iki bin yirmi üç Eylül ayının en hızlı telefonu Xiaomi'nin satış rekorları kırdığı Xiaomi on dört Pro'yu konuşacağız. Bu videoda teknik detaylara yer vermeyeceğiz. Bu telefonu gerçekten almak isteyen alıcı gözüyle konuyu ele alıp aynı işlemciye sahip diğer telefonlarla birkaç kıyaslamasını yaparız. En azından bu telefonu satın almak isteyen ya da satın almadan önce bilgi sahibi olmak isteyen insanlara yardımcı olabiliriz. Bu cihaz benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisine sahip birçok telefonun incelemesini yaptık ama teknik özellikleri olarak ön plana çıkan bir telefon. Honor Magic altı cihazı da gerçekten alınabilir bir telefon ama Xiaomi on dört Pro tasarımıyla, işlemcisiyle, teknik özellikleriyle üst segment bir telefon olduğunu bizlere gösteriyor. Kusurları yok mu? Kusurları da var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Ama henüz dünya pazarına çıkmayıp sadece Çin pazarındaki satışlarıyla bile rekorlar kırıp Ekim ayının en hızlı telefonu unvanını alarak beklenti içerisine girdiğimiz bir telefon. iki bin yirmi dört yılındaki amiral gemileri arasında fiyat performans telefonu mu sorusunun cevabı olarak bence fiyat performans telefonunun net olarak karşılığı Xiaomi on dört Pro değil, Red Magic dokuz Pro'dan bahsedebiliriz. Onun fiyatı biraz daha düşük. Tabii birkaç özelliği de on dört Pro'dan daha kötü diyebiliriz. Daha düşük bütçeyle ben oyun oynayacağım şeklinde bir düşünceniz varsa Red Magic dokuz Pro'yu Xiaomi on dört Pro'ya tercih edebilirsiniz. Cihaz henüz dünya pazarına çıkmamış olsa da ülkemizde sahibinden nokta com'da çoktan satışa çıkmış bile. Sahibinden nokta com üzerinde Çin versiyonu olan telefonlar var. otuz bin lirayla kırk bin lira arası fiyatlarla bu telefona sahip olabilirsiniz. Global versiyona sahip değil, Türkçe dil desteği yok diye çok fazla üzülmenin bir manası yok. Zaten buna Türkçe dil desteğini kendiniz yükleyebiliyorsunuz. Türkçe dil desteğini geçtim. Bu cihaz için root sürümleri bile çıkmış. Çok fazla ilgi alanım değil ama sizlerin eğer ilgisini çekiyorsa linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Global piyasaya çıkmamış olması şu anda cihaz fiyatının düşük olmasının tek sebebi yedi yüz dolar gibi bir fiyata eğer telefonun üretildiği ülkeye gidip geliyorsanız ya da oralara gidip gelen bir eşiniz dostunuz varsa çok ucuz, yani yirmi bin lira yirmi iki bin lira civarına bu telefona sahip olabilirsiniz. yirmi bin lira da kayıt ücreti verdikten sonra, tabii şu anda yirmi bin lira, yakın dönemde otuz bin liraya çıkacak. yirmi bin lira da kayıt ücreti verdikten sonra kırk iki bin lira kırk bin lira civarı bir fiyatla bu telefonu kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama tabii ki mantıklı olan nedir? yirmi bin liraya eğer bu telefonu alabiliyorsak kayda da yirmi bin lira vermek yerine bu telefondan iki tane alırız. Her telefonda zaten iki adet sim kart girişi var. Bu eSIM de olabilir, fiziksel sim girişi de olabilir. İki telefon kullandığımızda bize on altı ay kullanım süresi veriyor. Telefonu kaydetmeden ömür boyunca her yıl yenilenen haklarımızla iki adet telefonu değiştire değiştire kullanırız. Bu konuya zaten Apple telefonlar videolarımda çok fazla değinmiştik. Daha fazla detay istiyorsanız kaydetmeden kullanım konusunda videolara göz atabilirsiniz. Xiaomi'nin düz on dört serisiyle on dört Pro arasında aslına bakarsanız çok fazla bir fark yok. Yani fark neyden dolayı var derseniz Pro modelde on altı gigabaytlık RAM bulunuyorken düz modelde on iki gigabaytlık RAM bulunuyor. Aralarında şu anda sahibinden nokta com'daki satış fiyatlarını göz önünde bulundurursak dört, beş, altı bin lira gibi farklar bulunuyor. Ben alacak olsaydım, eğer niyetlenseydim mutlaka on altı olan Pro modelini tercih ederdim. Çünkü Snapdragon sekiz işlemci ve on altı gigabayt RAM ile hem oyun oynamak hem de telefonun genel anlamda bütün deneyimlerini yaşamak gerçekten oldukça güzel olacağı benziyor. yüz yirmi hertz'e sahip bir ekranı var. Oyunlardaki F P S durumu da gerçekten iyi. Aslında yapay zeka ile oyunların birçok yerinde F P S değerleri kırklara kadar, ellilere kadar düşüyor. Birazdan bu konuyu detaylıca konuşuruz ama gene de genel olarak telefonun performansı üst seviye. Kamera performansından zaten bahsetmiyorum bile. Gerçekten kamera konusunda da çok çok iyi Leica lenslerle iş çıkarttığını söyleyebiliriz. Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisiyle çıkacak olan telefonlarla birkaç kıyaslamasını yapalım. Muhtemelen bu işlemci en çok Samsung S yirmi dört Ultra modelinde duyulacak ve insanların kulağına yayılacak. Halbuki bu işlemciyi Xiaomi, Oppo, Vivo, Realme gibi birçok marka kullanıyor. Ama biliyorum ki hem dünya çapında hem de ülkemizde Samsung S yirmi dört Ultra ile beraber gelmeden bu işlemci çok fazla insanların kulak aşinalığı olmayacak. Samsung S yirmi dört Ultra'nın ne zaman çıkacağı belli değil. Eğer ben beklerim Ocak Şubat aylarını derseniz ve üzerine biraz daha fazla dolar ödemeyi kabul ederseniz S yirmi dört Ultra'ya da sahip olabilirsiniz. Ama kısaca şöyle bir kıyas yapalım. İki telefonun da teknik özelliklerine, yani sızıntı olarak bakılan teknik özelliklerine baktığımızda pek bir fark göremiyorum. Hatta Xiaomi'nin birkaç farklı üstün olduğu noktalar da var. Mesela Samsung'un ekran parlaklığı iki bin beş yüz ya da iki bin dört yüz nitti. Xiaomi'de bu durum üç bin nite kadar ulaşabilen bir ekran parlaklığına sahip. Yapay zeka becerileri olarak Samsung'un vaat ettiği bütün yapay zeka özelliklerini şu anda Xiaomi'de de yapabiliyorsunuz. Çünkü bu işlemciye bağlı olan bir yapay zeka özellikleri ve bu işlemciyi kullanan bütün telefonlarda aynı işlemleri yapabileceğimizi düşünüyorum. S yirmi dört Ultra iPhone on beş Pro serisiyle hemen hemen aynı fiyat aralığında piyasaya çıkacağını düşünüyorum. Bu da yaklaşık bin dolar civarında. Yani yedi yüz dolara Xiaomi on dört Pro cihazı almaktansa S yirmi dört Ultra'yı tercih etmek ne kadar mantıklı? Bunu sizin değerli yorumlarınıza bırakıyorum. Tasarım konusunda bir eleştiride bulunmak istiyorum. Aslında tasarım gerçekten çok güzel ve hoş ama bildiğiniz iPhone on beş kasasının birebir aynısı ve titanyumuna kadar birebir aynısı. Eğer arka kamera kısmı da aynı olsaydı muhtemelen uzaktan bakıldığında hiçbir fark anlaşılmayacak. İki telefon da aynı marka ve model olarak insanların gözünde belirecekti. Bütün telefonlar birbirine çok fazla benzemeye başladı. Özellikle bu titanyum kasada niye yani? Aslında titanyum kasanın kullanım amacı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Markalar telefonların sıcaklıklarını çerçeveye yayarak daha hızlı bir soğuma olmasını istiyor. Ama siz oyun oynarken telefonun sadece arkasının ısınmasıyla çerçevenin komple ısınması arasında çok büyük bir fark var. Kullanıcı aslında bu durumdan çok fazla hoşnut değil. Oyun esnasında avucumuzun içi komple çerçeveyi kaplıyor. Bu da telefonun daha yavaş soğumasını sağlıyor aslında. Markaların yakın zamanda bu titanyum olayından vazgeçeceğini, bir an önce farklı bir materyala ya da eskiden kullandıkları havacılık sektöründeki alüminyum çerçeveye döneceklerini düşünüyorum. Bakalım nereye kadar direnecekler. Sıcaklık konusunda titanyum kasa bence oldukça başarısız. Zaten şu anda sizlere sağ aşağıda ya da bir yerlerde bu videoyu gösteriyor olurum. Telefon komple ısınıyor. Telefonun ısınmasını bırakalım. Çerçeve de komple ısınıyor. Xiaomi on dört Pro normal bir oyun oynarken kırk beş derece sıcaklıklara ulaşabiliyor. Telefonu zorlayan, grafik işlemciyi zorlayan testler esnasında elli elli bir santigrat dereceye kadar da sıcaklığının ulaştığını söyleyebiliriz. Başka bir konuyu atlamadan bu sıcaklıkla birlikte telefonlardaki yazılım üçkağıtçılığı konusunu konuşalım. Şimdi biliyorsunuz telefonlar ilk çıktığında bizlere ilk olarak satılan Android versiyonları, iOS versiyonları gerçekten mükemmel hızlı. Ama yakın zamanda da sizin de hatırlayacağınız gibi iPhone on beş Pro serilerinde inanılmaz ısınma durumları vardı. Isınma durumlarını Apple sözde yazılımla beraber çözmüş. Abi şimdi bir sorunu çözebilmen için, yani bir ısı sorununu çözebilmen için bir yerlerden kısman lazım. Eşyanın kanunu bu şekildedir. Yani sen performans aldığın bir şeyden karşılığında ısı beklemiyorsan, ısının oluşmasını istemiyorsan performansı kısarsın. Ne oldu Apple marka telefonlarda? Şimdi gelen yazılım sürümüyle birlikte ısınma sorunu çözüldü deniliyor. Tabii bu Instagram'daki ısınma sorunu tamamen yazılımsal hatadan dolayı ama telefonun genel anlamdaki ısınma durumunun çözülmesi tamamen performansın kısılmasıyla alakalı. iOS tarafında bunu yeteri kadar eleştirmiştik zaten. Şimdi gelelim bunu Android ve Snapdragon işlemcisiyle birlikte bizlere nasıl deneyim yaşatacaklar, bunları konuşalım. Şimdi çıkan Xiaomi on dört Pro serisi oldukça performanslı, hatta performans modunu aldığınız zaman biliyorsunuz iki bin yirmi üç Ekim ayının dünyanın en hızlı telefonu olarak karşımıza çıkan cihazı oldu. Şimdi bahsedeceğim testi ben yapmadım ama bu testi yapan birçok video izledim. Eğer yorumlar kısmında belirtirseniz sizlerle bu videoların linklerini de paylaşabilirim. Grafik işlemci testi sırasında Xiaomi on dört Pro birçok kez programdan atıyor ve ana sayfaya döndürüyor. Telefon çünkü oldukça ısınıyor. Isınma başladığı zaman performans kötüleşiyor. Performans kötüleştiği zaman ana ekrana geldiğinizde menü arasında geçişlerde bile takılmalar görüyorsunuz. altmış F P S almak istediğiniz bir oyuna girdiğinizde oyunun grafik olarak çok fazla, çok yoğun olduğu alanlarda F P S'in kırklara otuz sekizlere düştüğünü görebiliyorsunuz. Ama grafiklerin, aksiyonların çok fazla olmadığı boş alanlarda altmış F P S değerinde size oyun deneyimi verdiğinde görebiliyorsunuz. Bu neden kaynaklı? Telefon çok fazla ısınmasın, çok fazla pil tüketmesin mantığıyla yapılmış oyun içerisindeki performans kısmaları. Uzun lafın kısası, Apple nasıl on beş serisinde yazılımla performansı bir miktar kısıp ısınmaların önüne geçtiyse Android tarafında da birebir aynısı olacak. Xiaomi'nin yakın zamanda çıkartacağı güncellemelerle on dört Pro'nun da performansını yavaşça kıstığını gözlemleyeceğiz. Şu konuda dikkatimi çekti. Biliyorsunuz iPhone'larda her zaman açık ekran özelliğiyle birlikte çok düşük kare hızıyla bataryadan tüketmeden ekranı açık şekilde saati görüyorsunuz. Gelen bildirimleri vesaire görüyorsunuz. Bunlar ekranınızda açık durabiliyor. Bunun harici zamanlarda telefonunuzun ekran F P S'inden, kare hızından herhangi bir kesinti olmadan telefonu kullanıyorsunuz. Gen üç işlemcisiyle gelen on dört Pro cihazında telefonun ekranını çok fazla kullanmadığınızda, mesela masanın üzerine bıraktığınızda bile otomatik olarak kare hızı düşüyor. Bu da yapay zekanın batarya performansını korumak için öne çıkarttığı bir özellik. Bence oldukça mantıklı. Telefon genel anlamda zaten çok hoş. Yani ben bir Apple kullanıcısıyım. Sebebi ekosistemini verimli kullanıyor olmam ama şu anda elimde Apple ekosistemiyle alakalı cihaz veya cihazlar olmasaydı iki bin yirmi dört yılında Hangi telefonu almalıyım diye düşünseydim muhtemelen Xiaomi on dört Pro telefonunu gider alırdım. Bu sebeple yeni bir telefon almak isteyen kişiler için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım yeni cihaz alacaklara faydalı olmuştur. Gen üç işlemcisi yapay zeka ile birçok şey yapabiliyor. Birçok markada farklı özellikler öne çıkacak. Sizlerin tercihinin hangi telefonlar olacağını merak ediyorum. Eğer teknik özellikler ve yapısı olarak hoşunuza giden başka telefonlar varsa bunları da yorumlar kısmında belirtin. Bunlar üzerinde de sizlerle birlikte konuşmak isterim. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.